Burası böyle mezbelelik ve kötü bir durumda.
Peki o zaman söyle, o zaman söyleyeyim.
Aslında bizim müdahalemiz,
Bu, bu, bunu, so bunu sokakta mı konuşacağız?
Söyle, o zaman bir dakika söyle.
müsaade edin. Hayır, sokakta konuşmayalım tabii ama maksat bu mezbeleliğe bir son vermek
Yani bu hiç hoş değil yani.
Anlatayım o zaman.
Şöyle müsaade edeceğim mi?
arkadaşlar yani.
O zaman anlatayım.
Görüntü alamıyorum.
Biz üç ayda uğraşıyoruz buranın altını otopark yapalım. Üç ayda Büyükşehir Belediyesi çalışmalarını yaptı.
Ha.
Burada kanallar geçtiği için otopark olma imkanı yok. Kararı çıktı geçen hafta.
Tamam.
Önümüzdeki haftadan itibaren de burayı park yapacağız dediler. Yani onun için durdu burası. Zevkten durmadı burası.
Anlıyorum da yani kötü bir yeri temizlemenin neresi kötü? Hizmet üretiyoruz
O zaman temiz,
Tamam, biz de
arkadaşlar.
mal sahibi temizlesin.
hizmeti yarın itibariyle hizmeti
İlçe, ilçe belediyesi sınırları içerisinde hizmet üretebiliriz yani.
Bir dakika, bir dakika, abi bir dakika tartışmaya giriyor. Abi zaten şurası zaten, şurası zaten hazinenin yeri.
Efendim.
Ya şey temizle,
Hazinenin yerinde işlem yapabiliriz yani.
Burası zaten hazinenin yeri zaten.
temizle, temizlemeye falan hiç
Hazinenin değilmiş başkanım.
Acil
kimsenin
Burası Büyükşehir Belediyesi'nin kendi
değilse arayayım ben sizi, biraz kalabalık
İzleyelim,
Hayır, şurası hazinenin
mülküymüş.
müsaade edin yani.
yeri. Şu, burası değil, burası değil.
Buraya kimse müdahale edemezmiş.
Şurası, şurası.
Güçlü Bey.
Tamam arkadaş, hazinenin yerinde çalışıyoruz şu an.
Yani maksat hizmet üretmek, vatandaşa memnuniyeti ama aylardır burası pis ve gerçekten bu konuyla ilgili şikayet
Hazinenin yerinde çalışıyoruz, tamam. Tamam hadi. Ya gerek yok, şeye gerek yok. Hazinenin şurası hazinenin zaten.
Peki Helin Hanım, bir şey soracağım.
var.
Aylardır burası pisse bugün nereden aklınıza geldi?
Sinek ürüyor. Ya arkadaşlar programlamamız,
Ya ben hangi
Bugün nasıl geldi aklınıza?
hayır,
Bugün belediye, büyükşehir buraya bilgi
He?
programlamamıza uygun
Büyükşehir
verince mi bugün
olarak,
buraya girmesine nasıl müsaade ediyor
aklınıza geldi?
programlamamıza uygun olarak
ki?
Yarın burada büyükşehir çalışma yapacak.
bugün başladık işlerimize.
Yarın burada büyükşehir, burada vatandaşın önünde tartışmayalım.
Biz
Büyükşehir burada yapacağı çalışmasını, hizmet üretmek tamam.
maksat hizmet üretmek, maksat hizmet üretmek. Biz de hizmet üretmek için buradayız arkadaşlar.
Büyükşehir bilgisini verdi. Tamam, büyükşehir hizmet üreteceğinin bilgisini verince buraya niye döküyorsunuz ya?
Hizmet yarışına girmemiz ayrıca çok anlamlı ve güzel.
Çok güzel, evet. O,
Beraber çalışın, beraber
Vatandaşımızın faydasına
o, o, o yüzden
tartışmayın, beraber çalışın.
beraber de çalışabilirdik
Bahçelievler Belediyesi yapıyor. Tamam
Vatandaş hizmet bekliyor burada.
ama bugün, bugün başlayan
arkadaşlar, tamam beraber çalışalım.
Beraber çalışın.
çalışmaya engel olmaya çalışmak doğru değil
Vatandaş hizmet bekliyor.
Bugün
Boşuna laf
arkadaşlar.
Ama ispark
yapılan çalışma
Siz de yarın
olarak değil yani.
demeyin bugün şey yapmadılar.
gelirsiniz, bir taraftan başlarsınız.
İspark olarak değil.
Biz de bugün hizmetimize devam edelim.
İnsanlar oturması için yer olması gerekiyor.
Yani bunu böyle büyütmeye, zabıta ekiplerini karşı karşıya getirmeye hiç lüzum yok
Başka bir şey değil. Oturma yeri
Hiç lüzum yok, hiç anlamı
arkadaşlar.
ispark yapıyorlar.
da yok.
Para
Lütfen çekin içeriye.
Amaç, amaç
kazanıyorlar.
Hayır, hazineye
ne?
Evet, otoparkı ispark veriyorlar işte.
ait olan parkta şu an bizim ekip çalışabilir.
Biliyor, hazine ait olan parkta çalışalım, müsaade edin
Burası hazineye ait. Her
Yok ya, ne farkı
ya.
zaman çalışıyorduk, yeni değil ki.
ya?
Her zaman biz
Her zaman
Yapmaya
seneler
çalışıyordu, niye bugüne kadar böyleydi o zaman?
vermişler. Ne orada?
ama arkadaşlar pro,
iki üç senedir niye böyleydi? Söylüyor. Niye zaman bugüne kadar?
Biz yine sürekli çalışıyoruz da
Çöp neden bugüne kadar
programlamamız, siz de
engelliyorsunuz.
alınmıyordu da bugün alındı?
meclisten biliyorsunuz ki birçok park yaptık, yeni
Siz niye bir senedir gelmediniz?
He.
parklarımız oldu, programlamamızda yeni
Biz geldik, program yaptık. Büyükşehir'le Büyükşehir'le ilçe ortak
Aradım, ben aradım Büyükşehir'i. Niye aramadınız?
Arkadaşlar medeni insanlarız.
program yapmadan yapılmıyor.
Bağırmaya, çatışmaya gerek yok. Başladığımız çalışmaya devam edelim. Yarın da büyükşehir ekipleri gelsin burada. Zaten alan oldukça büyük, çalışmaya devam etsin yani.
Ya burada çalışmazlar, gelip dört tane başına gelip burada bir gün çalışıp ölüp gidecekler.
Aynen. Tamam.
Bir, üç senedir aynı.
Ama
Üç senedir gelip gidiyorlar, gelip gidiyorlar.
Hazine orası zaten şey zaten.
Hiçbir iş yapmayacaklar.
yeşil alarak yani o, o şekilde izin verildi.
Bak orada top sahası bomboş.
Başka bir şey yok.
Mezbelelik turizm yapacaksa gidin
Bak
Ha,
orayı yapın.
vatandaş doğru söylüyor yani.
isparka buraya kötü şeyler kesinlikle sokmayız.
Asla müsaade etmeyiz. Çektiler, on senedir boş.
Sen çekme de yap.
Kime peşkeş çektikleri belli değil,
Sen çek de yap.
Biz işimize devam edelim.
yapmadılar, ondan boş.
Sen yap, benim kapımın
Lütfen.
Yok, bir e, büyükşehir
önüne.
Çatışmaya gerek yok lütfen.
düzenleyecek burayı.
Düzenleyecek de ama şey yok.
İspak olursa çok kötü şeyler olur burada.
İspark değil, yeşil alan park olacak.
Bilginiz olsun bak.
İspark değil.
Ha, söyleyeyim size yani.
İspark yok, burası ispark yok.
Ha.
Yeşil alan park olacak burası. İspark diye bir şey yok.
Yapacağın işi yapmıyorsun. Gelip burada belediyede iki, iki tane iki tane başına getirip burada bizi çalışıp bırakıp gidecekler. Bir üç senedir aynı. Avraları nereye gelip bir yere kırın yarıp bırakıp gidiyorlar. Bunlar iş yapacağı yok. Milletin parasını yiyorsunuz boşuna. Yapılacak bir sürü iş var. Bunu yapmıyorsun.
İBBB'de olmaktan kurtarabilir, bir sıkıntı yok. Tamam arkadaşlar.
Burası, burası hazine mi?
Burası hazinenin, siz de kontrol edebilirsiniz. Biz hazinenin yerinde vatandaşımıza hizmet üretmeye çalışıyoruz. Maksat ticari bir gaye değil, tamamen hizmet üretmek, vatandaşın şehir estetiğine uygun bir alana kavuşmasını sağlamak arkadaşlar.
Ne zaman bitecek?
Biz en kısa zamanda burayı toparlamaya gayret göstereceğiz. Eğer engel olunmazsa bugün bayağı bir ilerleme kaydedeceğiz.